Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevmediğiniz bir kişiyi sizden uzaklaştırmak için olan işlemi anlatacağım. Bu işlem istemediğiniz kişiyi hayatınızdan uzaklaştırır ve size bir daha yaklaştırmaz. Şimdi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafın da bilgilerini yazıyorsunuz. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ama bundan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de yıldızname bakımı yaptım istiyorum diye yazın. Önce bir bakımınızı yapalım, sorunun ne olduğunu çözelim kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem hayatınızdan giden kişinin tekrar size geri gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem 20-25 gün içinde hayatınızdan giden kişiyi geri gelmesini sağlar. Ama tabii ki işlem olumlu sonuç verirse, tutarsa, bunlar yani malzemesiz işlem olduğu için garantisi olmayan işlemler. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp alta bir üstte birinizinki, alta birinizinki. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alın, ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde sonuç vermesini bekleyin. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. O şekilde yaparsanız daha çok faydası olacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz kardeşlerim. Öncelikle yıldızname bakımını ücretsiz olarak sağlıyoruz.